Arkadaşlar, yeni dersime hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıf matematik ile ilgili bir tane senaryo hazırladım sizlere. Tabii ki birazdan sizi senaryoyla tanıştıracağım. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş birinci dönem ikinci ortak sınav arkadaşlar. Türkiye geneli tabii ki bu. Yeni diyerek de manşetimi atarım. Şimdi arkadaşlar birinci dönem ikinci ortak yazılı sınavımız senaryo dört olarak uygulanmış ve bunu bize tabii ki biz kendimiz sınıflarımıza uygulayacağız, okullarımızdaki öğrenci arkadaşlarımıza, fakat ya Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ya da Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından okullara sorular gönderilecek, hazırlar, hazır bir şekilde bize sunulacak. Biz de öğrencilerimize bu sorularımızı sunacağız. Arkadaşlar bir tane kombinasyonla karşılaşacaksınız, bir tane olasılıkla. Diğerleri tabii ki fonksiyonlarla ilgili problem çözümleri, işte grafiklerini çizer. Bir tane bileşke, günlük hayatla ilişkilendirmiş doğrusal fonksiyonlar ve bir tane de ters fonksiyon olmak üzere toplam altı tane soruyla karşılaşacaksınız gençler. Tabii ki ben şimdi onlara benzer sorularla sizin karşınıza çıkıyorum. Göz kırpıyor size sorularım. Bakın göz kırpıyor. Ya ne demek? Sınavlarda benzerleri çıkabilir. Soru bir. dört İngiliz ve yedi Türk doktorun arasından beş kişilik bir komisyon oluşturulacaktır. Bu komisyonda en fazla iki doktor ama İngiliz doktor bulunmak zorundaysa kaç farklı komisyon oluşturulabilir? Arkadaşlar bakın bu seçimdir. Hatırlarsanız sıralama olsaydı permütasyondu. Seçim söz konusuysa kombinasyon. Zaten bize kombinasyon sorusu geleceğine göre. Hocam içinde sıralamayla da alakalı bir olay olabilir mi? Olabilir ama ben bunu tamamıyla kombinasyona yani seçime göre hazırladım. Şimdi en fazla iki doktor dediğine göre gençler bakın o zaman İngilizlerin dört İngiliz'den dördünden ikilisini seçersiniz. Yani dört İngiliz doktordan iki tane seçersiniz. Çarpı toplam beş kişilik bir komisyon olacağı için geri kalan yedi Türk doktordan da üç tane seçersiniz. Bakın ne yapmış oluyorsunuz arkadaşlar? Toplamı beşe tamamlıyorsunuz. Komisyonunuz beş kişilik, unutmayın. Artı. Şimdi en fazla iki dediği zaman yani en fazla ne demek? iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. O zaman dört İngiliz'den bir kişi daha seçersiniz. Yine yedi taneden dört seçersiniz. Bakın her defasında komisyonu beş kişi yapıyorum. Ya da arkadaş İngiliz doktorları hiç seçmem. Türk İngilizce konuşan, konuşan yok diye seçerim, ekart ederim. Yani dördün sıfırlısını yazarım. Çarpı yedi taneden beşini de seçerim. Bakın bu kadar sorumuz basit. dördün ikilisi ne demiştik hatırlarsanız kombinasyon dört, üç, iki defa gerilet bölü iki çarpı bir çarpı yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç defa gerilettim. üç çarpı iki çarpı bir artı dördün birlisi artık dörttür. Bunu yazmaya gerek yok. Çarpı gençler yedinin dörtlüsüyle yedinin üçlüsü aynıydı hatırlarsanız. Tabanları toplayıcı yukarıdakini veriyor. Yani aslında yedinin üçlüsüyle aynı işlemi yapıyorum. yedi, altı, beş bölü üç, iki, bir yine.
Artı dördün sıfırlısı birdir. bir çarpı yedinin beşlisiyle yedinin ikilisi eşit olacağı için yedi çarpı altı bölü iki çarpı birden de buraya geldik. Buradan sonra artık gerisi işlem. Bundan sonrasını yapmayanı döverler hocam dediğinizi duyuyorum. Bunlar ikiler sadeleşti. Cırt cırt. iki kere üç altı buradan geldi. Burada üç kere iki altı cırtladı. otuz beş. Artı. Buradaki üç kere iki altı yukarıdaki altıyı götürdü arkadaşlar. dört kere beş yirmi, yüz kırk buradan kafadan geldi. Artı buradan da yine altı ile iki sadeleşti. üç yirmi bir de buradan geldi. altı kere otuz beş arkadaşlar. altı kere beş otuz, üç kere altı on sekiz, yirmi bir. Yani iki yüz on. Artı yüz kırk artı yirmi birden eşittir iki yüz, üç yüz, üç yüz elli, üç yüz yetmiş bir olarak bulmuş olursunuz. Bakın sizlerle beraber toplayıp çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü hesap makinesi kullanmayın. Beynini devamlı çalıştırın. Soru iki. Bir lunaparkta bulunan yukarıdaki düzenekte yan yana altı tane kutu, arkadaşlar sekiz tane kutu, özür dilerim. dört bir tane e, kol, kolda, dört bir kolda yerleştirilmiş. Birinci kolda iki kırmızı, iki yeşil. İkinci kolda bir kırmızı, üç yeşil. Kutu olduğuna göre atılan topun yeşil bir kutuya düşme olasılığı kaçtır demiş. Arkadaşlar olasılık sorusu. Şimdi bakıyorum ben. Önce birinci kola göre. Birinci kol. Şimdi birinci kolda ne var arkadaşlar? Bir kere bir bölü iki olacak. Çünkü atıyorsun düzeneye. Attığın zaman iki tane kol var el karşında. bir bölü iki çarpı, diyelim ki birinci kola düştü. iki tane yeşil var. dört tane toplamda. Yani iki bölü dört. Unutmayın gençler. dört tane teneke var veya kutu var orada. dört kutudan ikisi yeşil. dörtte iki ya da iki bölü dört. Bunu bu şekilde kalsın, toplayacağız sonra. Ya da ikinci kola düşerse ne olur hocam? Peki bakın ikinci kola düşerse ise yine aynı mantıkta yine bir bölü iki olacak. Çarpı. Çünkü iki kolda bir. bir bölü iki çarpı. Bu defa ikinci kolda üç yeşil dört tane top e, kutunun içerisinde üç bölü dört. Bu ikisinin toplamını soruyor. Artık diyorum ki bir bölü iki çarpı iki bölü dört artı yine bir bölü iki çarpı üç bölü dörtten paydaları bozmuyorum. iki kere iki artı üç kere bölü üç bölü sekizden beş bölü sekiz olarak bulmuş olursunuz gençler. Yine olasılık sorusu güzel bir soru. Soru üç. Dik koordinat düzleminde fx eşittir gx, gx konuşamadım. Gx eşittir ax artı b doğrusal fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Hani günlük hayat ilişkilendirme sorusu gibi. Sarı renkli bölge ikizkenar üçgen olduğuna göre b eksi a farkı kaçtır? Arkadaşlar ben bunu şöyle düşünüyorum. Şimdi sonuç itibariyle bakın doğrusal fonksiyonun grafikleri y ekseni olmadan çizilmiş. Hatırlayın fx eşittir iki x fonksiyonu fx eşittir iki x fonksiyonu artı sıfır olacağı için direkt orijinden geçer gençler. Orijinden geçer. Çünkü üç x de olsa beş x de olsa sabit sayı olmadığı için x eşittir sıfır için y sıfır olacaktan olacağından dolayı arkadaşlar fonksiyon orijinden geçer. Demek ki şu arkadaşımız direkt olarak orijin. Yani buraya direkt O diye yazabilirsiniz. Demek ki y eksenimize şu gençler. Şöyle yapalım büyüklere. Hatta şuraya kadar götürelim. Heh. Bu da y ekseniymiş. Artık bundan sonrası kolay. Renkli kalemle yapıyorum. Bakın şuradaki tam ikizkenar üçgen olacağı için burası bir olacak. Buradan buraya da getirdiğiniz zaman da arkadaşlar tabii ki hoşuma gitmedi. Güzel çizemedim. Şöyle. Heh. X yerine bir koyduğum zaman şu fonksiyonda fx eşittir iki x'te de iki olacak. Bakın ne olmuş oldu. Şurada bir nokta yakalamış oldum ben. Buraya A noktası diyelim. Bir de burada bir B noktası var. Çünkü fonksiyonun adını bulacaksınız. Bakın fx, pardon gx eşittir ax artı b doğrusal fonksiyonun adını bulmanız lazım. O zaman bir A noktası elde ettim orada. A noktası bire iki. Bir de bir B noktası var gençler orada. B noktası da ikiye sıfır. Neymiş fonksiyonumuz? Fonksiyonumuz ise şöyle yapalım. Gx eşittir ax artı b idi. Çünkü burada a ve b değerleri soruyor bana. Şimdi arkadaşlar bire iki x ve y değerleri olduğu için iki eşittir a artı b. Bir tane denklem bulduk. Unutmayın, eğer iki bilinmeyen varsa elinizde iki tane denkleme ihtiyacınız var ki yok etme metodu yapabilirsiniz. Geldik burada g ikiye sıfırdı. X yerine iki koyan sıfır eşittir iki a artı b. Bakın arkadaşlar bir tane daha bulduk burada denklem. Şunu biraz büyütelim şöyle. Elimde artık iki a artı b eşittir sıfır olan ve a artı b'de iki olan iki tane denklemimiz var. Alttakini ben eksiyle çarpacağım ki yok edelim. Yani alttaki b'leri yok etmek için eksi b olsun diye. Yukarıya aynen yazıyorum. iki a artı b eşittir sıfır. Eksi a eksi b eşittir sıfırdan. Buradan arkadaşlar a eşit. Şurada tabii ki hata yaptım. Şurayı silelim. Ha. Eksi a eksi b eşittir. Eksi iki. Burada b'ler cırt cırt gitti. Şunlar gitti. A eşittir eksi iki. Bakın bunu bir bulut içine alalım arkadaşlar. A eksi iki bulduktan sonra herhangi bir tanesi de bakın burada yerine koyabilirsiniz. A artı B şurada yerine koyacağım ben. Çünkü sonuçta A artı B iki idi. Eksi iki artı B eşittir ikiden de B eşittir dört oldu. Bakın artık siz zaten sorulan kısmı bulmuş oldunuz. A'yı eksi iki, B'yi de dört bulmuş oldunuz. Ne diyor bana? B eksi A farkı kaçtır diyor. dört eksi eksi ikiden de dört artı iki eşittir altı olarak bulmuş olduk. Nefis bir soru. Burada dikkat edeceğiniz olduk, dikkat edeceğiniz nokta arkadaşlar. Gx eşittir ax artı b doğrusal fonksiyonuna göre iki tane nokta buldum. Bu iki noktayı yerine yazdım. Denklemi sağlayacak sonuçta doğru üzerinde olduğu için. Sonra getirip a ve b değerlerini bulduk. üçte üç gidiyoruz hocam. Tebrik ederim. dört.
Ayşe'nin saniyede on santimetre, Selma'nın, Selma'nın ise saniyede yirmi santimetre yükselen uçan balonu vardır. Ayşe uçan balonu yerden, Selma uçan balonu yerin altmış santimetre yükseklikteki bir noktadan havaya atıyor. Tamam. Ayşe ve Selma'nın uçan balonlarının santimetre türden yerden yüksekliğinin saniye türünden zamana bağlı fonksiyonları F ve G sırasıyla vermiş zaten. Güzel. F üç A artı bir eşittir G A olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar ben hemen şöyle yazıyorum. Ayşe'ye göre diyorum bakın. Bir tane fonksiyon Ayşe'ye göre. Çünkü konumuz fonksiyon. Ben bunu yorumla da yaparım veya orantıyla da yaparsın, yapardım ama siz öyle yapmayın. Fonksiyonla yapın. Bakın Ayşe'ye göre fx diyelim fonksiyona. on saniyede bir gidiyormuş, yükseliyormuş ve yerden bırakılmış. Bakın orada bir daha okuyorum. Uçan, Ayşe uçan balonu yerden. O zaman sıfır artı on x ya da fx eşittir on x fonksiyonunu yakalamış olduk gençler. Bakın Ayşe'ye göre fx fonksiyonu eşittir on x'miş. Çünkü sıfır yerden atmışlar, salmışlar. Demek ki orijine geçiyor fonksiyon diye düşündüm ben. Peki Selma'ya göre yapalım arkadaşlar şimdi. Selma'ya göre. Bu defa gx fonksiyonuymuş bu. Gx fonksiyonu eşittir altmış santimetre yükseklikten atılmış. Yani altmış artı her yirmi saniyede bir çıkıyormuş. Yani yirmi x. Bu da Selma'ya göre gx fonksiyonu. Şimdi gelelim sorunun orijinaline. Bakın f üç a artı bir diyor gençler. F üç a artı bir. Yani f de şöyle yapalım. F üç a artı bir fonksiyonu eşittir on çarpı üç a artı bir ya da otuz a artı on. Bu f üç a artı bir. G A'yı da bulalım. G A ise şuradaki fonksiyonu kullanıyorum. altmış artı yirmi a. E bunlar eşitmiş. Hocam bundan sonrasını yapmayanı döverler. Bakın buradan duyuyorum, tebrik ediyorum. Yani otuz a artı on eşittir altmış artı yirmi a'dan. Buradan arkadaşlar on a, a'ları sola çektim. Eşittir elli, a eşittir beş olarak bulmuş olursunuz sevgili gençler. Güzel bir soruymuş bu da. Fonksiyon grafiği olarak veya fonksiyon adı olarak yazdım ki daha rahat edesiniz. beş. F R fark A'dan R fark B'ye. Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre f A eksi B'nin değeri kaçtır? Gençler unutmayın. Bunu soruların çoğunda yazarlar buraya. Burası tanım kümesi. Tanım kümesi. Burası da değer kümesi ya da görüntü kümesi. Değer kümesi. Şimdi tanım kümesini bulurken x değerlerini soruyor bana. Bakın bütün x değerlerini koyarsınız. Burada fonksiyon verilmiş ya, f biri bulursunuz, f beşi bulursunuz, f kırkı da bulursunuz. Fakat paydayı sıfır yapan değer bakın üç x eksi dokuz eşittir sıfırdan üç x eşittir dokuz ise x eşittir üç koyamazsınız.
Çünkü x yerine üç koyarsanız arkadaşlar paydayı sıfır yapar. Paydayı sıfır yaptığın zaman da tanımsızlık sorusu olur. Dolayısıyla bakın bunu şöyle yazıyorsunuz. Bunu aslında şöyle yazmaları gerekirdi. R fark üç demeleri gerekirdi tanım kümesine. Ne yazmışlar burada arkadaşlarımız? R fark A demişler. Demek ki A eşittir üç. Bunu şöyle bir çerçeve içine alalım. Odanızın bir köşesi de asın dermişim. Peki gelelim şimdi B için bulmaya. Değer kümesi. Unutmayın gençler, değer kümesi ters fonksiyonla alakalıdır. Yani tersini alacaksınız bunun. Bulalım bunun tersini. Hatırlayın şöyle fx eşittir mx artı n bölü px artı k diyelim. Değiştirelim böyle, hep A B demeyelim. F eksi bir x bulunurken arkadaşlar k ile m yer değiştiriyordu. Hem de işaret değiştiriyordu. Eksi k x artı n bölü px eksi m'di. Bakın k ile m'yi yer değiştirdim hem de işaret değiştirdim. Aynısını burada yapıyorum. Şu fonksiyonda f eksi bir x diyorum gençler. dokuz eksi dokuz ile altıyı yer değiştiriyorum. Hem de işaret dokuz eksi beş bölü üç x eksi altı diyorum. Bu defa görüntü kümesindeki R fark B'yi kullanacağım ya. Onun paydasını sıfır yapan değere bakıyorum. Yani üç x eksi altı eşittir sıfırdan üç x eşittir altı ise x eşittir iki. Gençler x eşittir iki olamaz. Çünkü iki koyarsanız orada f eksi bir ikiyi bulun desem bulamazsınız. Çünkü tanımsızlık söz konusu olur. R fark iki yazacaklarına bu arkadaşlarımız hani bilin diye tabii ki dur eşitlik yapalım. R fark ne koymuşlar? B koymuşlar. Demek ki buradan da B eşittir iki gençler. Bana diyor ki f A eksi B kaçtır? Bakın soruda. Yani f A eksi B üç eksi ikiden biri soruyor. Bundan sonrasını yapmayanı döverler hocam. Bravo. X yerine bir koyun. altı çarpı birden hocam kaleme geçemediniz. Oluyor bazen gençler. Bölü al bir koydum. Bölü üç çarpı bir eksi dokuzdan f bir eşittir altı eksi beş bir bölü eksi altı ya da eksi bir bölü altı yazsanız daha şık durur. İyi bir soru muymuş? Evet, iyi bir soruymuş. beşte beş. altıncı soru. Şimdi arkadaşlar fx eşittir dört x artı üç, gof x eşittir üç x artı bir olduğuna göre g eksi bir yedi kaçtır? Böyle bir soruda bekliyorum ben. Hani hem bileşke hem tersle alakalı olduğu için. Bakın bunu birinci yolu şöyle yapabilirsiniz. Birinci yolu. Uzun yol biraz. Bir de kısa yolu öğreteceğim. Ben gof eşittir gof yazıyorum buraya. Tamam mı? Doğru mu? Doğru. Bütün goflar birbirine eşit. Sonra f'i yok etmem gerektiği için buraya f'in tersiyle bileşke yapıyorum. Burada da f'in tersiyle bileşke yapıyorum. İlk önce bu ikisini bileşke birleşme özelliği gibi, sonra bu ikisini birleşme özelliği gibi yapıp sonuçta bakın hiçbir değişiklik olmadı. Birincisi arkadaşlar birleşme özelliği vardır. İkincisi de f eksi bir bileşkeyi iki tarafa da eklemiş oldum. Burası birim fonksiyondan dolayı birim fonksiyon unutmayın, identik yani birim fonksiyon x olacak burası. Gx eşittir olacak. Gof diyor. Gof'u zaten vermiş. üç x artı bir Bileşke f'in tersi. Gençler f'in tersini bulun. Artık öğrendiniz. F eksi bir x bir sürü yöntem var. Y deyip x'i yalnız bırakabilirsiniz. üç eksi üç olarak gider. X eksi üç bölü dört. Yani x eksi üç bölü dört olarak yazdım bunu. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Bize sorulan kısmı bulduk. Bakalım şimdi bunu bulalım. Gx eşittir üç çarpı x eksi üç bölü dört artı bir. Ne yapmış olduk? Sağdakini x'in yerine çakıverdik. Buradan gx eşittir arkadaşlar. üç x eksi dokuz gelecek. Eksi dokuz artı dört de buradan gelecek paylaşınca eksi beş bölü dört. İse g eksi bir x nedir buradan arkadaşlar? dört x artı beş bölü üç. Artık pratikleştiniz. dört bölüm durumda çarp oldu. Eksi beş artı beş oldu bölü üç. G eksi bir kaçı soruyor bana? G eksi bir yedi soruluyor. dört kere yirmi sekiz beş daha otuz üç. otuz üç bölü üçten on bir. Bir bakalım. Hocam kısa yolda gösterir misiniz? Dediğinizi buradan duyuyorum. Gençler ben size altın tabakta yöntemler sunarım. Siz hangi yöntemle yaparsanız yapın. Bakın ikinci yöntem de şu. Sonuçta gof şöyle yazılmaz mıydı? Gof x eşittir. Değil mi? üç x artı bir. Fx'i vermişler bana. Getirip yerine yazıyorum. G dört x artı üç eşittir üç x artı bir. Unutmayın gençler, x ile y'yi yer değiştirebilirsiniz. Yani g eksi bir. G eksi bir dediğiniz zaman üç x artı biri buraya alırsınız. dört x artı üçü de buraya alırsınız. Çünkü fx eşittir y iken f eksi bir y de x eşittir. Burada ne istiyor benden? E buranın yedi olmasını istiyor hocam. Bravo. Oraya x yedi yapan değer üç x artı bir eşittir yediden x eşittir iki oluyor. Bu ikiyi getirip her tarafta çakıyorsunuz. Yani g eksi bir yedi eşittir iki kere dört sekiz, üç daha on bir. Bakar mısınız? Şansımıza sonuçlar aynı çıktı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir senaryo seçtim. Daha doğrusu bu senaryo zaten seçildi, bize iletildi. Bu senaryoya göre sizlerin okullarınıza, sınıflarınıza sorular gelecek. Öğretmenleriniz de bizler de bu sınavları icra edeceğiz arkadaşlar. Bu senaryodaki sorulara benzer sorular geleceğini düşünüyorum. Güzel sorular seçmeye çalıştım. Sınavlarınızda başarılı olacağınıza inanıyorum gençler. Ben size inanıyorum. Siz de kendinize inanın. Şimdilik görüşmek üzere. Sınavlarınıza başarılar.